Harmonic trading ya da harmonik paternler bir counter trend trade yöntemidir. Yani piyasa bir yöne doğru giderken oluşan paternle birlikte, oluşan desenle birlikte gerekli kontroller yapıldıktan sonra trendin gittiği yönün tam tersi yönde pozisyon alınır. Buna da counter trend ismini veriyoruz. Yani piyasa bir yöne giderken bizim tam tersi yönde pozisyon aldığımız durumda counter trend trade yöntemi diyebiliyoruz harmonik paternlere. Harmonik paternlerle ilgili backtest yapmaya başladığımızda şunu görüyoruz ki harmonik paternler konsolide piyasalarda çok çok daha iyi performans veriyor. Trend yapan piyasalarda, örneğin yukarı yönlü bir trend gerçekleştiren bir piyasada aşağı yönlü bir harmonik formasyon bulduğumuzda harmonik formasyonun, harmonik paternin güvenilirliği konusunda birkaç kez düşünmemizde fayda var. Çünkü o anda bir trendin içerisinde olduğumuz için o anda bir counter trend işlemi yapmak çok da mantıklı olmayacaktır. Trend gittikçe daha da güçlenip bizi terste bırakabilir ya da yanlış bir karar vermemize neden olabilir. Fakat konsolide piyasalara baktığımızda, yani yatay seyreden piyasalara baktığımızda harmonik formasyonun çok çok daha iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Böyle piyasalarda harmonik formasyonların backtestlerini yaptığımızda çok daha iyi çalıştığını göreceksiniz. Konsolide piyasalara örnekler vermek gerekirse döviz piyasası uzun süre konsolide olan bir piyasadır. Bu nedenle harmonik formasyonların forex piyasasında çok daha iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde hisse senedi piyasasında ya da kripto para piyasasında harmonik formasyonları konsolidasyonun oluştuğu bölgelerde aramak formasyonların çalışması açısından çok daha başarılı sonuçlar almamızı sağlayacaktır.